Merhaba sayın film severler. Advius'a hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir film önereceğim. Serimizin ismi madem Zaman Mekan Film, o zaman bir bilim-kurgu filmi önereyim dedim ve Moon'u seçtim. Uzun süredir benim de listemdeydi fakat fırsat bulup izleyememiştim. Keşke daha önce izleseymişim. Moon filmi astronot Sam Bell karakterinin ayda üç yıllık kontratlı bir iş yapmasını anlatıyor. Ayın karanlık tarafında toplanan enerjinin dünyaya gönderilmesiyle birlikte dünyanın enerji ihtiyacı çözülmüştür. Fakat bu filmin konusu enerji falan değil. Film ilk başlarda size yavaş gelebilir ama sonrasında hikaye ve gizemi sizi içine çekiyor. Filmin kurgusu ve senaryosu aşırı başarılı. Filmde başrolümüzün yalnızlığını görüyoruz ve bu olay uzay filmlerinde çok kullanılan bir temadır. Ama ona yardımcı olan bir robot Gerty var karakterimiz olarak. Film ilerledikçe tema daha çok ortaya çıkmaya başlıyor. Spoiler olmaması açısından sizlere söylemeyeceğim fakat insanın kendiyle yüzleşmesi veya kendiyle baş başa kalması diyebiliriz. Filmi izleyince ne demek istediğimi çok güzel anlayacaksınız. Size açık olarak konuyu vermiyor fakat o kadar temiz ve o kadar akıcı bir şekilde empoze ediyor ki anlatamam. Filmi izlerken aklınıza etik ve ahlak problemini getirin. İnsanoğlunun kendi emelleri için yapabileceklerinin sınırı yok gerçekten. Bunu film çok güzel vermiş. Filmde yardım, merhamet ve şefkati de bir robot olan Gerty'den görmemiz gerçekten düşündürücü. Filmin bir diğer ana teması ise manipülasyon. Astronotumuzun merkez tarafından manipüle edilmesi eminim ki izleyenler tarafından bayağı rahatsız edici bulunacaktır. Ben bu tarz bilim kurgunun dramla karıştırılması halini çok hoş buluyorum. Çünkü gelecekte olabilecek şeylerin bir simülasyonu oluyor. Ayrıca karakterlerle bağ kurabildiğimiz için film bizde daha büyük bir etki bırakıyor. Ve bu etki bu filmde olduğu gibi filmin sonunda bir tatmin hissi oluşturuyor. Film karakter merkezli bir film arkadaşlar ve tek oyuncumuz da Sam Rockwell. Kendisi genelde komedi ve absürt filmlerde oynuyor. Fakat bu filmde inanılmaz başarılı. Zaten öyle olmasa film çekilmez olurdu. Toplamak gerekirse gerek oyunculuk, gerek senaryo olarak yavaş bir tempoya olmasına rağmen sizi hiç sıkmayacak bir film olan Moon'u herkes izlemeli. Hem bilim-kurgu tarafından hem de işlediği konular bakımından eminim birçok kişiyi içine çekecek. Bu seride böyle güzel filmlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Ben Keklik, bir sonraki filmde görüşmek üzere. Sanatla kalın.